Merhaba arkadaşlar, bugün ne yaptığımı söyleyeceğim. Ya ben bugün sözlükte yapı çalışıyorum. Hoca şey dedi, bir haftanız falan verin dedi Rüştü Hoca. Ben de şey diye düşündüm. Ben geçen sene az çok biliyordum bu konuyu. 3-4 gün veririm maksimum falan öyle düşündüm. Fazlası zarar yani. O şekildeydi. Bir dakika su içeceğim ya. Boğazım kurudu. Sonra ben işte matematikten üst sayılar çalıştım. Buraları falan çalıştım. Bu soruyu dik prizma falan dediği için yapamadım. Hem şekilde nasıl çizeceğimi bilmiyordum hem de hani okumamışım, ondan yapamadım. Burayı okumadığımdan sonra yapamadım. Hani şekli çizmeyi zaten okusam da şekli çizemeyecektim herhalde. Onu bir öğrenmiş olduk. Burada K'yı nasıl vereceğimi bulamadım. Burada soru zaten meraklısın sorular zaten ya taktiği oluyor ya da upuzun çözmen gerekiyor. Hoca denese kar yani. Burada da böyle upuzun bir çözümüm vardı. <laughs> Öyle köklü sayılara geçtik yani. Daha sonra biyolojiden şöyle vitaminlere falan çalıştım. Vitaminler ve nükleik asitler zaten ikisi de bildiğim konu olduğu için çok başımı ağrıtmadı. Kolaylardı. Ben öylesine çizim yaptım falan. Bu şekilde. Ben bu arada <laughs> çok su içtim bugün. Ben bu arada bugün uzaktaki kütüphaneye gittim. Yani baya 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 uzaktaki kütüphaneye gittim. Hem arkadaşımla da görüşmüş oldum. Yani mutluyum aslında, kafam biraz toparlandı. O şekilde mutluyum. Bugünün artıları bence bayağı bir artısı vardı toparlandım diye. Ama eksileri de vardı. Bayağı yordum kendimi. Olsun. Yarın belki daha iyi geçer. Umarım. Umarım kazanırız arkadaşlar. Emeklerimiz umarım boşuna gitmez. Görüşürüz.